Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Twitch, Discord ve sandıklarla ilgili bilgi veriyor olacağım. İlk öncelikle sizlere Twitch'in nasıl bağlandığını ve oradan bağladığınız zaman nasıl droplar elde edeceğinizin bilgisini veriyor olacağım. İlk öncelikle geliyorsunuz, droplar kısmına geliyorsunuz. Buradan tüm dropları seçebilirsiniz. Naraka'nın çünkü kendi yayınlarından, partner yayıncılarından veya kendi e-spor kanallarından elde edebileceğiniz sandıklar mevcut veya hediyeler mevcut, skinler mevcut. Buradan bunları muhakkak bağlamayı unutmayınız. Burada bu hafta şu anda bunları veriyor. Kendi e-spor kanalında bunları veriyor. Buradan ee, kendi e-spor kanalına kendi e-spor kanalına gidebilirsiniz. Oradan dropları alabilirsiniz izleyerek. Zaten on beş dakika, otuz dakika, bir saat, iki saat gibi şeyleri var. Buradan sandıklardan alabiliyorsunuz. Bu birincisi. Bu konuyla ilgili e, nasıl bağlamanız gerektiğiyle ilgili zaten buradan sizleri yönlendiriyor. Naraka'nın kendi sayfasına geldiğiniz zaman şuradan Naraka sembolüne basabilirsiniz. Çünkü bazen bug'a girebilir. E, sonra login kısmına geliyorsunuz. Hangi platformdan oynuyorsanız oraya gelip o platform üzerinden bağlanmanız gerekiyor. Evet, girişinizi yaptıktan sonra sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekrandan direkt şuraya gelip e, buradaki e, yeri bağlamanız gerekiyor. Bu ikisini de bağlarsanız sorunsuz bir şekilde droplarınızı alacaksınız. Eğer burası bağlı değilse maalesef Twitch'ten izlediğiniz dropları hiçbir şekilde eliniz altına alamazsınız. Bu birincisi. Bunları bağlamayı unutmamanız lazım. Bunları e, connect deyip sizlerden o sayfa ile ilgili, Twitch'inizle ilgili sizlerden pasaportunuz, e, şifrenizi isteyip orayla bağlantı kurmanızı sağlıyor. Bunu yaptıktan sonra sizler direkt olarak şu şekilde söyleyeyim. Şuraya mailinize buradan Twitch'ten izlediğiniz droplar geliyor. Yani drop'u aldığınız zaman droplarınız buraya geliyor. Bu Twitch'te olan alabileceğiniz drop, sandık vesairelerle ilgili olan bir kısım. İkinci konumuza geçiyorum. Discord'unuzu bağlama. O da etkinlik merkezinden ödüller için bağlayın diyor. Burada ilk önce mail adresiniz var. Bu mail adresinizi bağlıyorsunuz. Bağla dediğiniz zaman sizlerden direkt bilgilerinizi istiyor. Mail adresiniz, bilgileriniz vesaire. Discord adresinizi de bağlamayı unutmamanız gerekiyor. İlk bağladığınız zaman yine sizlere bir sandık veriyor. Değerli sandık. Artı ondan sonra her ay boyunca ama her ay boyunca buradaki e, ödülleri alıyorsunuz. Şu anda ekstradan e, bu iki ay veya üç ay oldu çıkalı diye biliyorum. E, sizlere yedi günlük deneme kostümü veriyor. O deneme kostümlerini de kullanarak alabilirsiniz. Ayrıca yine indirim e, paketi veriyor. Bunu bilginiz olsun. Aynı şekilde Discord'u da bağlamanız gerekir. Bu Discord'u da nasıl bağlayacağınızı ben göstereyim. Zaten buradan direkt sizi Discord kanalına yönlendiriyor. Yani bağla seçeneği var. Bende yok çünkü bağlı olduğu için. Bunu yönlendirmesi yaptığı zaman sizi Discord kanalına yönlendiriyor. Bu Discord kanalından da yapmanız gereken İlk öncelikle şuraya tıklamanız. Sizlere oyun içerisindeki bilginizi istiyor olacak. Bu oyun içerisindeki bilginizi de gelip, yani I D'nizi istiyor aslında. I D'nizi şuradan tekrar ediyorum, avatar kısmına tıklayıp kimliğinizi şuradan kopyalayıp ondan sonra gelip Discord'a şuradaki yere kopyalamanız. Burayı kopyaladıktan sonra sizlere şöyle bir şey karşılaşıyor. Buraya diyor ki sizin oyun içerisindeki diyor mesaj kısmınıza diyor bir pas şey yolladık diyor. Onu buraya giriniz diyor. Buraya mail adresinize bu şifreniz geliyor, kodunuz. Bu kodu aynı şekilde Discord kanalına geri dönüp Discord kanalında sizlere istenen yere giriyorsunuz. Gönder dediğiniz zaman da artık diyor aktif edildi diyor. Bu kadar. Ondan sonra yapmanız gereken şeylerse şuradan örnek veriyorum üç tane karakteri seçmek. Yani şöyle seçebilirsiniz. Sonra oynadığınız saatleri seçebilirsiniz. Ondan sonra şuna tıklayıp bayrağınızı da seçebilirsiniz. Yani ben Türkiye'den geldim diye bin iki yüz altmış altı tane oyuncu varmış mesela. Ondan sonra Discord üzerinden yapmanız gereken bir kısım şeyler var. Ee, burada sizlere yine ne yaptığını anlatıyor. Buraya gelip ilk önce Türkçe, yani Türkçe oynuyorsanız oyunu, Türkçe e, yani şey yapıyorsanız ayrıca de bu Türkçeyi işaretlediğiniz zaman burada sizlere yine aynı şekilde Türkçe ile ilgili, yani Türk kanallarını karşılayan bir sekme açılıyor. Bunu eğer işaretlemezseniz burayı göremeyeceksiniz. Onun bilgisini vermiş olayım. Onu seçtikten sonra aşağıda yine bir e, rol alma odaları mevcut. Bu rol alma odalarından işte oyunla ilgili bilgiler, e-sport, event, yani oyunla ilgili bilgiler, işte P C'den mi oynuyorsunuz, Xbox'tan mı oynuyorsunuz? Bunların yine permlerini alabilirsiniz. E U sunucusunda mı oynuyorsunuz? İşte kız mısınız, erkek misiniz, yoksa farklı bir e, belirtmek istemiyor musunuz diyelim ona. Sonra işte cosplayer mısınız? Resim mi çiziyorsunuz? Eee... Canlı yayın yapıyor musunuz yoksa video hazırlıyor musunuz gibi şeylere tıklayabilirsiniz. En sonunda da ee, bilginizi aldıktan sonra burada yine bilgileriniz mevcut. O bilgilerinize de bakabilirsiniz. Bu Discord kanalı ile ilgili işlemleriniz bunlar. Ayrıca sizlerden de ricam aşağıdaki Discord linkine tıklayarak da benim kanalıma gelebilirsiniz. Ben de buradan sizlere Twitch'te olan e, drop etkinlikleriyle ilgili bilgi veriyorum. Yeni haberlerle ilgili bilgi veriyorum. Page'de olan ilgili bilgilerinizi Türkçe'ye çevirip sizlere vermeye çalışıyorum. Bu konuyla ilgili tartışıyoruz. Yine aynı şekilde buradan Naraka ile ilgili bilgilerinizi alabilirsiniz. Naraka ile ilgili bilgi almak istiyorsanız da buradaki e, Discord kanallarından yine aynı şekilde permlerinizi alabilirsiniz. Rol alma odalarından permlerini alabilirsiniz. Arkadaşlık kodunuzu buraya yazabilirsiniz. Beraber oynamak istiyorum diyorsanız. Zaten geldiğiniz zaman kuralları da okumanızı rica ediyorum. Çünkü birbirinize karşı saygılı olmanızı bekliyorum. Ee, saygı çerçevesinde istediğiniz gibi davranabilirsiniz. Sadece birbirinize saygılı olmanızı rica ediyorum eğer benim Discord kanalıma gelecekseniz. Neyse, buraya geçiyorum. Oyunla ilgili diğer kısma geçiyorum. Şimdi sırasıyla sandık, yani değerli sandık veya diğer sandıklarınızı nasıl alabileceğinizi, sandıklarla biliyorsunuz sandıklarınız ne kadar çok olursa ona göre skinleriniz elde edebileceğiniz o kadar çok skin elde etmiş oluyorsunuz.
İlk öncelikle avatar kısmından başlayalım. Başarım puanı var. Bu başarım puanları sizin yapmış olduğunuz oyun içerisindeki adam kesme olabilir, e, karşı saldırı olabilir, hesaplaşma modu olabilir. Her şeyle ilgili bir başarım puanınız ve bununla elde edebileceğiniz başarım rozetleriniz mevcut. Burada ne yapmanız gerektiği, işte otuz gün boyunca oyuna girdiğiniz zaman alacağınız başarım rozetleriniz gibi buradan bakabilirsiniz. Hepsini tek tek üzerine tıklayıp ne istediğini bakabiliyorsunuz. Ondan sonra buradaki kutudan da gördüğünüz gibi elli başarım puanını elde ettiğiniz zaman e, sizlere üç tane değerli sandık bin iki yüz ipek veriyor. Aynı şekilde buradan devam ediyor. Buradaki ödüllere de bakabiliyorsunuz. Yine skinler vesaireler veriyor. Şu sandıklardan da eskiye dönük, yani geçmişe dönük işte değerli sandık, gel git e, sandığı, süvari sandığı, tepe sandığı, arka rüzgar sandığı, bahar feneri gibi sandıkları elde edebiliyorsunuz. Onun bilgisini vereyim. O yüzden başarı puanını kasmanızı tavsiye ederim. Eskiye dönük e, itemleri nasıl alabileceğiniz bu şekildedir. Ondan sonra yine aynı şekilde skin veya şeyler elde edebileceğiniz şey var. Üçlü moda girip e, orada yukarıda oyunuza ilk girdiğiniz zaman yukarıda bir ejderha belirliyor. O da dereceli maçta. Dereceli maçta bunu kestiğiniz zaman derece, yani birinci bitirdiniz. Hiç kimse ölmemesi gerekiyor en sonda. Hani hepiniz ayakta olması gerekiyor en son grubu kestiğiniz zaman. Kestiğiniz zaman eğer belli bir saniye içerisinde, yani belli bir dakikalar içerisinde kestiyseniz ejderha veriliyor ve size ışınlar yolluyor. Bunu counter atakla e, geri gönderip e, ejderi kesiyorsunuz. Toplam on tane mi ne geri saldırı atak mı yapmanız gerekiyor, öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Ben beş kere kesmişim. İlk şeyde avatar, ikincisinde ifade, üçüncüsünde yine avatar, yani on tane kestiğiniz zaman, en sonuncusunda da yirmi kez kestiğiniz zaman da e, size e, kanca skin'i veriyor. Bunları da arkadaşlarınız varsa üçlü moda girip dereceli beraber kasarak yukarıda ejderha gördüğünüz zaman, ejder gördüğünüz zaman direkt birinciliğe oynayın. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra e, şöyle gelmiş olayım buraya. Burada da gördüğünüz gibi bir leveliniz var. Benim üç yüz yirmi beş. Bu üç yüz yirmi beşe kadar e, olan kısmını anlatmayacağım. Her level atladığınız zaman sizlere T, işte ipek, sandık gibi şeyler veriyor. Yani level ne kadar arttırırsanız o kadar da bir sandık kazanımı elde ediyor olacaksınız. Diğer sandık e, kazanımlarını gösteriyor olacağım. Her karakterin bir ustalık seviyesi var ve bu ustalık seviyelerini gördüğünüz gibi kasmanız gerekiyor. Kastığınız zaman da sizlere yine aynı şekilde e, şuraya tıklayıp ödüllerde işte X ustalık seviyesini kastığınız zaman bir sandık, iki sandık falan diye gider. Bununki daha önceki videolarda da söyledim. Buradan yine sandıkları bedavaya toplayabilirsiniz. E, bunları da alabilmek için şurada görevleriniz olacak. Bu görevleri yapmanız gerekiyor. Ayrıca yine buraya gelip burada da e, görevleriniz var. Şu alt kısmında buraya ilerlettiğiniz zaman buradaki görevler çıkar. Bu görevleri yaptığınız zaman yine sizlere skin Ve en sonunda eğer beş tane ilerleme mevcutsa bu beş ilerlemenin sonunda sizlere bir tane sandık verir. dört tane olanlarda sandık vermiyor. Ama ilerleyen süreçlerde bu beşinci eklenir mi? Evet, eklenebilir. Onun bilgisini vermiş olayım. Ondan sonra günlük görevlerinizi yaparak, şuradaki günlük görevlerinizi yaparak günde çünkü üç tane görev veriyor. Toplam on iki tane görev yaptığınız zaman yine sizlere bir tane değerli sandık veriyor. Bunu da geçtikten sonra silahlarla ilgili olan kısmına geçelim. Silahlarla ilgili olarak kısmında da her silah yirmi beşe kadar, e, oynadığınız silahın e, ne kadar çok oynarsanız level'a, yani seviyesi gelişiyor. Bu seviye sonrasında da sizlere hem skin hem de e, sandık veriyor. Oyun içerisinde herhangi bir bu seviyelerle ilgili bir artı veya eksi yok. Onu bilgisini vereyim. Ayrıca de şurada san, e, vurduğunuz silahlarla ilgili e, ne kadar toplamda hasar vurmuşsunuz o sezon içerisinde, ne kadar e, adam öldürmüşsünüz veya şey yapmış olduğunuz bütün bilgileriniz şu sağ tarafta gözüküyor. Sonra buraya gelip buradan her seviye başında ne kadar T, işte sandık, skin ne kazandığınızı buradan görebilirsiniz. En sonunda da hareketli e, avatarını kazanıyorsunuz yirmi beşe getirdiğiniz zaman. Tabii ki bunu yirmi beşe getirdiğiniz zaman, bütün silahlarını e, yirmi beşe getirdiğiniz zaman yine sizlere bir başarım puanı veriyor. Onun bilgisini vereyim. Ondan sonra e, en önemli kısma geldik. Etkinlik merkezi. Genelde şurada kimse görmediği için e, bilmiyor olabilir. Ama çoğu kişi tabii ki oynayan, uzun süre vadeli oynayan kişiler biliyor. Yeni başlayanlar bilmiyor olabilir. Buradan gelip sınırlı süre etkinliğe gelip buradaki etkinlik görevlerinizi yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü buradaki yaptığınız etkinlik merkezindeki görevleriniz sizlere yine oyun içerisinde sandıklar veriyor. Buradaki şu anda yeni etkinlikte e, üç tane görev hakkı almanızı sağlıyor. Bu üç görevden en zorlarını seçerseniz sizlere beş, üç, üç veriyor. Ama en kolaylarınızı seçerseniz işte bir, bir, iki veriyor ve burada ilerlemeniz zor oluyor. Buradaki görevleri yapabilirsiniz. En sonunda bütün hepsini bitirdikten sonra yine kasmaya devam edebilirsiniz. Kastığınız zaman ne kadar e, bu enerji küpü varsa en sonunda kırdırıyorsunuz. Yani yıkıyorsunuz ve e, sizlere yüz T veriyor her bir tanesi. Yani elli tane var bende ve beş K T verecek bana en sonunda. Buradaki görevleri yapabilirsiniz. Aynı şekilde e, şu anda hesaplaşma modunda geçerli olan görev kısmı var. Bunlar tabii ki her hesaplaşma için yenileniyor. Bunlar e, her sezonda hesaplaşma görevi geliyor. Bu görevlere günlük olarak geliyor. Yani bunları cuma, cumartesi, pazar yapıyorsunuz. E, onun bilgisini vereyim. Cuma günü saat dörtte başlıyor. E, pazar, şey, pazartesi günü e, saat dörtte beşte bitiyor bu hesaplaşma modu. E, görevler saat yirmi üç sıfır sıfırda yenileniyor ama sadece cuma günü erken başladığı için sizlere bu görevler çıkıyor. Onun bilgisini vereyim. Buradan da yine gelip E, hesaplaşma ile ilgili skinlerinizi alabilirsiniz. Kastığınız puanla göre skinleriniz var. Onları alabilirsiniz. Ondan sonra yine sandıklarınız mevcut. Buradan da bunları alabilirsiniz. Eğer kozmetiğe çok önem veriyorsanız sizlere o yüzden bu videoyu hazırladım. Ee, ondan sonra Battle Pass. Battle Pass'te de aynı şekilde her sezon bu Battle Pass içeriği yenileniyor. Tabii ki ister Battle Pass alabilirsiniz, isterseniz almazsınız. Almazsanız sadece şu üstteki e, skinler ve e, kutuları alabilirsiniz. Yani onun bilgisini vermiş olayım. Şöyle buradaki sandıkları alabilirsiniz. Ama ben Eğer paranız mevcut bir durumunuz varsa Battle Pass'i almanızı tavsiye ederim. Çünkü zaten eğer görevlere her şeyi yapıyorsanız bu Battle Pass istemiş olduğu seviyeye kadar çok rahat bir şekilde gelişiyor ve ondan sonra da tekrar bedavaya yenileyebiliyorsunuz. Ee, buradaki yine aynı şekilde eğer alırsanız aşağıdakileri de alabiliyorsunuz skinleri. Çünkü bu aşağıdaki Battle skinleri, yani Battle Pass skinleri sadece Battle Pass'e özel. Yani bir daha alamıyorsunuz. Yani aldınız aldınız, alamadınız kaçırıyorsunuz. Bir daha elde etme şansınız çok az. Yani yüzde bir. O da etkinlik merkezinde yine etkinlik vesaire gelirse belki. E ondan sonra yine burada yine sandık var. Lotus sandığı ve değerli sandığın e, şeyi olan. Ayrıyetten yine her sezona ait sandıklar mevcut. Onları alıyorsunuz. E, buradaki e, dediğim gibi şurada haftalık görevleriniz var. Battle Pass'inizi ilerletebileceğiniz sezon görevleriniz var. O Battle Pass'leri ilerleterek yine oradaki sandıkları da alabilirsiniz. Ondan sonra Adalet Odası. Muhakkak bir arkadaş grubunuz varsa Adalet Odası kurun. Yani çekinmeyin. Bu adalet odasını kurduktan sonra sizlere e, her oyuna girdiğiniz zaman oyun içerisinde ne kadar süre geçirirseniz burada puanınız ilerliyor. Maksimum şu anda iki bin puana çekildi. Normalde iki bin beş yüzde iki bine çekildi bunlar. Her oyuncu iki bin puan kasabiliyor. Toplamda beş bin puan kastığınız zaman otuz adalet parası kazanıyorsunuz. Yine aynı şekilde otuz adalet parasıyla da buraya gelip buradaki skinleri, her şeyinizi alabiliyorsunuz. Ee, buradaki e, şeylerinizi aldıktan sonra da yani yine buradan sandıklar var. Yine eskiye dönük sandıklar, işte tepe sandığı, süvari sandığı, gel git sandığını alıp oradaki skinleri elde edebiliyorsunuz. Bu eski sandıklarda da, da yine aynı şekilde geçmişe dönük sandıklar olduğu için anca onların kıyafetlerini alabilirsiniz. Yani o sandıktan çıkar, başka sandıktan çıkmaz. Örnek veriyorum Buz Şelalesi. Gördüğünüz gibi tepe sandığından çıkıyor. Buradan e, hangi kıyafet hoşunuza gittiyse bir bakın. Eğer sandıklardan çıkıyorsa, hangi sandıktan çıkıyorsa ona göre o sandığı açıp o sandıktan bunu elde etmeye çalışabilirsiniz. yüz sandık açtığınız zaman o mesela tepe sandığı yüz tane açtığınız zaman bir tane kırmızı kostüm veriyor. O kırmızı sandıktan da yani ne çıktığını sandık kısmına gelerek şuraya göz işaretine basıp hangi skinler çıktığını görebilirsiniz. Şu anda Lotus ve sa- e, değerli sandık temel sandıklar olduğu için sizlere dört tane kırmızı san-, e, içerik verebiliyor. Ama e, normal sezon sandıkları toplamda en fazla iki tane kırmızı kostüm, ona göre de işte sarı kostüm veya mor veriyor. Mavi skin vermiyor. Onun bilgisini vereyim. Sadece temel sandıklarda mavi skinler vesaireler elde edebiliyorsunuz. Burayı da geçtikten sonra hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum video kısa olması için. Ee, unuttuğum yer inşallah olmaz. En sonda e, dediğim gibi hesaplaşmadan hesaplaşma mağazasında da yine ayrıyetten buradan da eskiye dönük skinlerinizi, e, kutularınızı alabiliyorsunuz. Bu da hesaplaşma ile ilgili e, rehber kısmında e, içerik olarak yine gelecek detaylı olarak. Hesaplaşma san, yani mağazasını nasıl kullanabiliyorsunuz, ne yapmanız gerekiyor, bütün bilginizi oradan veriyor olacağım.
O yüzden buraya hızlı geçiyorum. Buradan da dediğim gibi skinlerinizi vesaire alabiliyorsunuz. Ondan sonra mağaza kısmına geliyoruz. Mağaza kısmında şu paraları vermeden nasıl sizlere skin alabileceğinizi en azından belirtmek istiyorum. Yine her sezon buradan gelip yeni eşyalara bakabilirsiniz. Burada yeni eşyalarda sizlere şurada ee, hangi etkinlikten kazanabileceğiniz kısmı yazıyor şuradan. Eğer almadıysanız, yani o şeye sahip değilseniz sizlere buradan ipekle olsun şeyle olsun buradan direkt bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Yeni eşyaları direkt oradan bakabilirsiniz. Sonra eşya kısmından e, değerli sandık mevcut. Burada dört, altı, sekiz, on diye dört tane sandık alabiliyorsunuz. Ben iki tanesini aldım. E, diğer şeyleri almadım. Sonra ipek mağazası. Yine aynı şekilde burada da sezona ait, her sezonda oluyor çünkü bu. Onun bilgisini vereyim. Her sezonda sizlere üç bin ipek harcatarak e, vahşi sandık, artık hangi sezondaysanız onun sandığını alabiliyorsunuz. Ama günde bir defa alma hakkınız var. O yüzden yani ipeğinizi iyi ayarlayın. Her sezondaki ipeğiniz karşılığında bu se- e, değerli sandıklara, bilmem ne sandıklara artık alabiliyorsunuz. Ondan sonra ipeğinizle alabileceğiniz yine kırmızı kostümleriniz mevcut. E, diğer e, skinler vesaireler mevcut. Buradan da yine bakıp alabilirsiniz. Zaten buralara bakıyor olacaksınızdır muhakkak, yeni gelen arkadaşlarımız için söylüyorum. Zaten çoğu oyuncu bu anlattığım çoğu bilgiye sahiptir bu buraya kadar. Her şey. Yine aynı şekilde başarım puanıyla alabileceğiniz, ne kadar çok başarım puanınız varsa buradaki kısım açılıyor. elli başarım puanıyla buradaki kısım açılıyor. Sonra burası açılıyor. Sonra da burası açılıyor. Buradaki geleceğiniz kısımda da buradan yine lotus sandığını şu anda alabiliyorsunuz. Lotus sandığından da yine dört tane alabiliyorsunuz. E, haftada bir yenileniyor. Cuma günü, daha doğrusu Perşembe günü gecesinden yenileniyor. Ve Cuma günü de direkt alabiliyorsunuz. Onun bilgisini vereyim. Cuma günü direkt alabilirsiniz bunları. Diğer kısımlarda da yine aynı şekilde buradaki e, skinleri, kıyafetleri vesaireleri alabilirsiniz. E, başka bir şeyim var mı aklıma gelen? Yok. Dediğim gibi bu sandıklarla da e, buraya gelip alabilirsiniz. Ayrıca e, sizlere dediğim gibi Discord'la ilgili bağladığınız zaman günlük olarak verdiği için toplamda bende üç tane olmuş. Bir tane de açtım. Yani dört e, aydır e, şu anda bu e, deneme paketleri veriyor. Buradan da yine aynı şekilde levelinizi hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Hazine e, şeylerinizi ilerletebilirsiniz şu şeylerle. Ayrıca en son olarak yine unuttuğum kısmı da söyleyeyim. Kahraman döndü kısmından da yine aynı şekilde e, sandıklar alabilirsiniz. Bu sandıkların direkt içerisinde belli skinler var. Onları alabiliyorsunuz. Skinlerinizi vesairelerinizi alabiliyorsunuz. Bunları da aynı şekilde şunu Hayalet İpek mağazasından şu e, Yeniden doğuş tılsımını, mührünü alabiliyorsunuz. E, kaç tane istiyorsa on iki tane. Her biri altı yüz e, ipek skinli galiba hatırladığım kadarıyla. Ona göre e, buradaki skinleri de alabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu değerli sandıklar vesaire skinleri nasıl elde ediyorlar bunlar falan derseniz aynen bu şekilde elde ediyoruz arkadaşlar. Ee, daha fazla bilgi için e, YouTube kanalımı abone olabilirsiniz. Beğenip yorum yaparak e, arkadaşlarınıza tavsiye ederek YouTube kanalımı destekte bulunabilirsiniz. Aynı şekilde Twitch kanalıma gelip izleyip oradan da yine sorular sorabilirsiniz. Discord as, a, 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 adresime, Discord adresime gelip aynı şekilde oradan da beraber oyun oynayabiliriz. Oradan bilgilerinizi alabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bilginiz olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.